Ve bu geceki son konuğumuz Sayın Leyla Çabuk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Leyla Hanım?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Leyla Hanım gerçekten siz de tanıyacaksınız. Ben de sizlerle beraber tanıyacağım işin açıkçası. Çok ilginç bir kişi ve sizin yaptığınız şeyler bizim çok ilgimizi çekti. Zannediyorum ki sizi sık sık ağırlamak zorunda kalacağız programımızda.
İnşallah.
Bütün her şeyi konuşacağız. Fakat biz Leyla Hanım'la telefonda konuştuk. Leyla Hanım dedi ki 80 yaşındayım. Değil mi?
36 doğumluyum. Siz hesaplayın gerisi. <laughs>
Ondan sonra ve geldi karşıma. Lütfen siz de görüyorsunuz ekrandan. Maşallah maşallah. <laughs>
Ben insanlara gençlik iksiri yapıyorum.
Onu da yapıyor musunuz?
Tabii onu yapıyorum. Onu yapmasam böyle olur mu?
Yani nasıl bakıyorsunuz kendinize, nasıl baktınız? Yani sesiniz bile değişmemiş.
Değişemez ki. Ben bitkiciyim her şeyden evvel. İnsanlar bana çaresi olmayan geliyor. Ben onlara her ekrandan sesleniyorum. Diyorum ki önce doktora gidin. Sonra her şeyi kullanın, en son bana gelin. Böyle bir şey var mı?
Geç kalmış olmuyorlar mı?
Hı?
Geç kalmış olmuyorlar.
Vallahi duyan fısıltı öyle geliyor, öyle buluyor ki anlatamam size.
Mesela şimdi hani doktora gitmeden sağlıklı bir kişi diyelim.
Hı hı.
Size geldi. Ben işte sizin gibi olmak istiyorum. 80'imde de böyle dinç durmak istiyorum.
Ben genç kalmak istiyorum diyor, sadece o kadar.
Ha, o kadar.
Ben böyle kalmak, ben 30 yaşını bir 30 sene daha yaşamak istiyorum diyor.
<laughs> Ne yapacağız?
Yaşa gör.
<laughs> Formüller ne?
<laughs> Yaşa gör.
Hani yediğimize içtiğimize mi dikkat edeceğiz? Hani her gün bir meyve suyumuz var, bitkimiz var, keçi boynuzu mu yiyeceğiz, ne yiyeceğiz? Keçi boynuzu nereden aklıma geldi? O da enteresan.
Şimdi o kadar çok şey söyleniyor ki yok şunu yap, bunu yap diye o kadar çok ürün var ki bu konuda. Ben yapmış olduğum sadece cildi çok iyi biliyorum. Cilde neler vereceğimi biliyorum. Bu çok önemli. Bana gelen insanların %90'ı saç için gelir.
Onları zaten göstereceğiz. Şimdi sizin unvanınız herbalist.
Evet, herbalist, evet.
Onun bir açabilir miyiz izleyicilerimiz tam olarak anlasın? Hani herbalist nedir, ne yapar, nasıl olunur?
Bitkilerin tanıyıp bitkilerle insana şifa veren insana herbalist derler.
Hı hı.
Tabii. Hani bir yerde şifacı oluyorsun.
Ne kadardır bitkilerle ilgileniyorsunuz?
Benim Şubat'ın 3'ünde 58 yılım bitti.
İnanmıyorum.
Ben 58 yıl evvel vermiş olduğum vergi kağıdı elimde. İnan, tabii. Kimse inanmıyor ki.
Aa, maşallah, maşallah.
Kimse inanmıyor.
Peki buna nasıl başladınız?
Bu benim ailemden geliyor.
Bitkilerle.
Tabii bu benim ailem. Bir defa bitkiyi bilmek için bir ömür kafi gelmez.
Hı hı.
Onlar neye yarıyor? Nasıl? Buna kafi gelmez.
Bir de denek diye bir şey vardır. Deneye denemek için bir 50 sene lazım. Tabii onu da bilmen lazım. Ondan sonra uygulamaya geçersin. Ha bu insana bu iyi gelir diye insanlara söyleyebiliyorsun, insanlara uygulayabiliyorsun. Bir insan 58 yıl bir fiil çalışırsa acaba bu insanın bilgisi nasıl bir şeydir?
Tabii ki.
Onu resimlerle kanıtlıyorsun. Efendime söyleyeyim, bunu bugün her yerde bulabiliyorsun. Yani her yerde değilse eczanelerde bulabiliyorsun. İnsanlar alıp kullandığı zaman benim internete gir. İnternete girdiğin zaman insanların yazdığını göreceksin. Bu çok önemli.
Çok önemli.
Tabii hiçbir şey yani insanlara yanlış bir yöne yönlendiremezsin, yaşatmazlar. Çünkü niye? Bir sene yönlendirirsin, 2 sene yönlendirirsin. 58 yıldır çalışan bir kadın göremezsin bitkilerle. Yok böyle bir şey.
Bitkiler. Ama siz tabii ki hani tedavi ettikçe ve bunların işlediğini gördükçe herhalde daha da motive olup daha da yapmak istiyorsunuz, değil mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Ben yaşadığım müddetçe, hizmet ettiğim müddetçe desem daha iyi. İnsanlar bana teşekkür etmedi. Allah razı olsun dedi. Bu ne kadar güzel bir şey.
Ne kadar güzel bir şey.
Ya Allah razı olsun dedi.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Ben bugün üretime geçtim. Üretimdeyim. Derman olarak. Ama insanlar beni üretime zorladı. Ya siz bir gün Allah gecinden versiniz, giderseniz bu kadar şifayı birden götüreceksiniz diye. Tabii, tabii.
Doğru söylüyorsunuz.
İnsanlar beni zorladı. Benim böyle bir şey yapmaya hiç niyetim yoktu. Ama bugün herkese diyorum ki nereye çıkarsam insanlar bir kere alsın kullansın. Bir kere alsın kullansın.
Faydasını gördüm.
Çünkü o kadar çok şey deniyorsun ki, o kadar şey alıyorsun ki bunu alıp kullandıktan sonra bir kere de ne olur ki?
Tabii.
Acaba nasıl bir şey? Yaşamak lazım. Bana bazen derler ki anlat derler. Ben derim ki beni anlatmak aynı aşka benziyor.
Beni yaşayacaksınız.
Yaşamak lazım.
Ay!
Yaşayacaksın.
<laughs>
<laughs> Yaşayacaksın.
Yaşamayan bilemez.
Yaşamayan bilemez.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Onu yaşayacaksın tabii. İnsanlar geliyor. Diyor ki mesela benim şunum var, bunum var. Her şeyden evvel ben medyanın içinde olduğum müddetçe insanlar benim elime bakar.
Ay bakayım ben unutmuştum.
Eline bakar, ele bakar. Yani bu yaşlı eli mi? Soruyorum size.
Ay bir yakın seçebilir miyiz Leyla Hanım'ın ellerini?
Ha? Bu yaşlı eli olamaz. Çünkü bitkinin yaptığı biraz emek ister.
Vallahi olamaz. Bir şöyle durabilir misiniz kameraya?
Buyurun şöyle duruyorum. Ha, emek ister, emek ister bunlar.
Biraz daha girelim yakın.
Ha. Uğraşmak ister, emek ister, asla bir daha geri dönmez. Asla yaşlanmazsın. Mühim olan o. Yani cildin yaşlanması diye bir şey olmaz. Yeter ki onu bilinçli olarak insanlara verebilesin.
Ay hadi biraz başlayalım <laughs> formüllerden.
Başlayacağız.
Cenk Eren mesaj çekmiş programdan sonra eve kapat Leyla Hanım'ı. <laughs> Aman bir şey olmasın bize lazım diye. <laughs> Merak etme Cenk, her şeyi öğreneceğiz şimdi.
Güzel bir şey. Hiçbir şey olmaz.